Bir laf etmem inan hicran gölüne. Ak de akarım başım gözüm üstüne. Kuru bir yaprak gibi rüzgar önüne. Çık de çıkarım başım gözüm üstüne. Bir yanım değil her yanım senle. Tunç mermer yanıyor göğüste dinle. Gözyaşı dediğin ne? Bir değil binle. Dök de dökerim başım gözüm üstüne. Aşkındır biçare gönlümün bütün kârı, ayrılığın cehennem kor ateşin narı. Sensiz atacaksa, sensiz atacaksa işte o şah damarı, sök de sökerim başım gözüm üstüne. Kirpiğin elifim der kaşlarına ger yayı, ister bağ bozumu olsun, ister hasat ayı. Kahrolası, kahrolası şu zalim yalancı dünyayı, yak de yakarım başım gözüm üstüne. Kahrolası şu zalim yalancı dünyayı, yak de yakarım başım gözüm üstüne.